Evet, sorumuzu şu şekilde çözeceğiz arkadaşlar. X'inci yüzyılda doğan bir kişinin doğum tarihi x eksi 1 çarpı 100 ile x çarpı 100 aralığında olması gerekir. Peki x kare yıl yaşamış ve x küp yılında ölmüşse x küp yılından x kare yıl geriye gidersek doğum tarihini bulmuş olacağız. O zaman doğum tarihi x küp eksi x kare yılıdır. X küp eksi x kare o zaman x eksi 1 çarpı 100 ile x çarpı 100 aralığında yer alacaktır. Biz buradan hangi yıl yaşamış olabilir? Bakın x'e buradan bir eşitsizlikte denklem çözümü yapmış olmamız gerekiyor. Denklem çözümü de şu şekilde yaparız. Soldaki denklemi sağa atacak olursak x küp eksi x kare artı x çarpı 100 buraya eksi x çarpı 100 olarak geçecek. X çarpı 100 eksi 100 de buraya artı 100 olarak geçecek. Büyüktür 0'dır. Bu bir. İkincisi şunu da sol tarafa atacak olursak x küp eksi x kare eksi 100 çarpı x küçüktür 0'dan. Buradan da bir denklem çözümü yapacağız. İki denklemin çözümünde x'i 9 virgül küsuratlı bir sayı bulacağız. 9,25 bulacağız diyelim. Bu aralıklara sağlayan 9,25 bulsak. Hatta net olarak nasıl bulacağımızı söyleyelim. Burayı x kare parantezine alırsak x eksi 1 gelecek. Burayı da eksi 100 parantezine aldığımızda x eksi 1 gelecektir. İkisini de x eksi 1 parantezine aldığımız zaman x eksi 1 çarpı x kare eksi 100 olacaktır. X kare eksi 100 de x eksi 10 çarpı x artı 10'dur. Bu değer de sıfırdan büyükmüş. Aynı zamanda burayı da x parantezine alırsak x çarpı x kare eksi x eksi 10 sıfırdan küçüktür. X parantezinde x kare eksi x eksi 10 x parantezinde x kare eksi x eksi 10 sıfırdan küçüktür. İki denklemi çözecek olursak x'i 9,25'li gibi bir sayı bulacağız. Yani 925'li yıllarda yaşamıştır diyebiliriz. Cevap da B seçeneğidir.